Araba gidiyor şimdi. Gitmeden şu sesi de bir dinletelim dedik. Tamam git. Git. Merhaba sevgili dostlar, Son Limit YouTube kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Daha önce bazı arkadaşlar bize siz hangi arabaları kullanıyorsunuz diye sormuştu. Bugün onlara biraz cevap niteliğinde bir video çekelim istedik. Kardeşim bugün arabasını satıyor. Daha doğrusu bir galeriye sattı. Birazdan arabaya gidip galeriye teslim edeceğiz. Galerici arkadaş da servisini yaptırıp bir başkasına satacak. Ee, arabanın plakaları üzerinde yok. Çünkü yazın kullanılan bir araba kışın kullanılmıyor.
Kapalıydı.
Kışın da plakalar üzerinde olmuyor vergi ve sigorta ödememek için.
Şu anda satıyorum diye içim mi gidiyor bilmiyorum. Daha çok mu güzel, <laughs> hoş gözüme güzel geliyor.
Abicim şimdi üç yirmi sekiz Almanya'da çok yok.
Evet.
Hani bu araba Amerika'dan gelme.
Aynen öyle.
Bir de bu arabanın kazası vardı.
Hı hı.
Hani kaza resimlerini paylaşamayız ama ağır kazalı bir araba. Ne işlemler yaptırdık sen daha iyi biliyorsun.
Aynen öyle.
Sonucunda kendi araban.
İstersen şu, ilk başlayayım arkadaşlar. Biz bu aracı Al-, e, Amerika'dan fotoğraflarını görüp aldık. Araç sonra Almanya'ya geldi. Almanya'dan Polay, hani kısa özet geçiyorum. Almanya'dan Polonya'ya gitti. Polonya'da arabayı toplattırdık. Sonra buraya geldim. Tabii biraz kullandım. Kış girince de araya aracın plakasını kapattırdım dedim. Kışın kullanmayacağım, yazın kullanırım diye. Ama şu anda daha farklı kafamda planlar var. Biraz da aracı büyütmek istiyorum. O yüzden de galeriye verdik. Hay-, hayrını görsün. Alanda satan da öyle değil.
Şimdi arkadaşlar biraz bahsedeyim. Kendim şahit olduğum kadarıyla ön farlar, tamponlar komple değişti. Önü komple M Performans. Yan tarafta birebir M Performans modelinin kopyası. Kopyası derken tabii ki orijinal parçalarla, hepsi orijinal yani. on dokuz inçlik jantlarımız, yine M Performans kapı ışıklarımız, şu aynalarımız filan.
Hepsini abi birebir yaptırdık. Yani aynalarına kadar, katlanır aynasına kadar her şey.
Şimdi bu araba normalde standart bir üç yirmi sekiz ama bizim bu araba bayağı bir oynanmış bir araba oldu.
Aynen.
Oynanmış derken ucuza aldığımız için
Yani oynanmış derken orijinaline Çevirttirmeye çalıştık arkadaşlar. En basiti egzozu şu anda en performans iki bin euro. Yani orijinaline yakına döndürmeye çalıştık. Yine şu farlarımız
Ama üç yirmi sekize değil, üç yirmi sekiz en performansın orijinaline döndürmeye çalıştık.
tabii canım en per, orijinal en performansa döndürmeye çalıştık. Farlarımızı yine değiştirdik. Normalde iki bin on üç modelde bu farlar yok. Biz yüz kasasının farını kullandık.
Şöyle bir nokta, üzerindeki egzozun sadece fiyatı iki bin euro. Bugün babanızın oğluna bin yedi yüz bin sekiz yüz euroya satarsınız.
Aynen.
Çünkü egzozu da bunların bulunmuyor. Araç sayısı kadar çıkmış egzozlardan bir tanesi.
Abi bagajı gösterelim istersen. Yine alacak olanlar da görmüş olur.
Şöyle bir şuradan bir göstereyim, hemen geliyorum oraya. Şöyle yandan bir çekelim geniş açı.
Bu arkadaşlar tam böyle detaylı inceleme değil de aracımla vedalaşma vlog muhabbeti gibi oluyor biraz. Yine bagajını göstereyim. Benim e, bir yaşında bir kızım var. Tabii e, çocuk arabası buraya çok rahat sığıyor. Onu söyleyeyim baştan. Bagajı gözüktüğünden biraz daha büyük. Yani derin uzunlamasına gidiyor. Bagajda bir problemim yok işin gerçeği.
Şurada yine şey var. Artı eksi girişlerin.
Şu kablolar ise abi geri dönüş kamerası bağlattırdım ya içeride, zaten içeride onlardan bahsederim.
Araçta yine spor hava filtresi var. Onun fiyatı da tahminen bin yüz bin iki yüz euro civarında.
Şu anki aynen fiyatları öyle.
Evet.
Jantlar yine iki bin euroya yakın.
Bir motor kaputunu açsana abicim direkt.
Açayım abi.
Hiç bölmeden videoyu bir kere de çekelim.
Aynen bu biraz daha vlog tadında bir şey oluyor dediğim gibi.
dört silindirli bir motorumuz var. Şu aç bakayım abicim. Amerikan versiyonunun Alman versiyonundan güç farkı var mı?
Yok. Bu araçta yok.
Aynı mı? Şimdi spor hava filtremiz bu. Artık yeni arabalarda böyle bayağı bir cafcaflı bir şey.
Dibinden abi bak hani böyle e, kaliteli bir şey olsun diye, çünkü uzun süre bineceğim diye yaptırmıştım aracı.
Evet. Kaza yaptığımız noktalar. Yani kulelerde falan.
Kulelerde işlem yok da işte şuralarda falan yaptırdım. Yani bu ön tarafı şuraya kadar girmişti arabanın. Tabii tüm hava yastıklarını açmıştı. Sağ sol hava perde hepsi.
Onu, evet onu gösterelim. Bir de arabanın normal fiyatı bir otuz bin euroya yakın. Tabii bu araba bize bu şekilde on altı on yedi bine gelmişti galiba.
on altı bin üç yüz elli euro hesabıma.
Alacak olan arkadaşlar için de yine şu kapı şeyini yapalım hemen yorumunu. Kapılar yumuşak, aklınızda bulunsun. Koltuğumuz standart elektrikli koltuk.
Evet, spor koltuk değil.
Evet. Şimdi konsolla ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar dikkatinizi çekiyorsa şurada hava yastığı izi var. Daha önce hava yastığını açmış. Volkan sen bir de bunun naviyi yeni, yeniletmiştin galiba değil mi?
Evet, tavan navi. Normalde abi bunda ufak navigasyon sistemi vardı. Bunun bu orijinal değil ama yeni X altılar, X beşlerdeki navi boyutuyla aynı. Onu zaten orijinal de olsa hemen e, söküp takabiliyorsun soketlerinden. Ben büyütmüş oldum. Bir de geri dönüş kamerası bağlattım.
Aracın dışı abi orijinal M performans gibi ama olmadığını nereden anlarsınız arkadaşlar? B M W'lerin M paketlerinde orijinal komple direkler mirekler simsiyah olur bunda olduğu gibi. Ama biz bunu tabi bayağı bir bana ekstra maliyet olacaktı. Şuraları olduğu gibi bıraktım kendi rengine ve sağ sol emniyet tutma yerlerinden.
Yani arkadaşlar orijinal M paketlerde unutmayın.
Şöyle göstereyim.
Arabanın tavanı komple tüm parçaları siyahtan oluyor. Yine yandaki kapı, e, sütunlar, direkler hepsi bu şekilde. Şöyle on, ön kol soldan bahsedelim. Hani kendi arabamız diye değil de belki al, almayı...
Sp- spor şanzıman yok abi bunda. sekiz ileri zaten. Bunların spor versiyonları da var.
Şimdi bu normal şanzıman mı?
Evet, bu normal şanzıman.
sekiz, sekiz lira.
Evet. Hı hı.
Bir de bunun spor versiyonu mu var?
Evet, spor onlar biraz daha hızlı.
Onu nasıl anlıyorsun?
Tipinden. Dış tasarımı komple farklı.
Ha, onun komple tasarımı farklı.
Tabii.
Yine sürüş modlarımız burada var. Spor mod, Eco mod. Şimdi kardeşim bu arabalardan biraz daha iyi anlıyor. Sonucunda
Yeni ara yeni arabaların ustası <laughs> benim, eski arabaların da ustası abim. Ve tamir olarak da öyle yani arkadaşlar. Kendimiz de tamir edebiliyoruz.
şöyle U S B girişimizde A U X girişimiz var.
Hı hı.
Bu kablolar neyin nesi abicim?
Abi onu normal bağlantı oradan ekstradan görüntü atabiliyoruz buna. Bilgisayarda bağlayabiliyoruz. Onun haricinde mesela oradan görüntüyü direkt buraya vermek için ayarlarını. Direksiyonu abi değiştirdim, onu da söyleyeyim istersen. Tabii oraları göster.
Tamam. Şöyle bir göstereyim hemen. Yine sos tuşu falan var. Sunroof aç kapat.
Hı hı.
Yan sürü hava yastıklarını açıp kapatma. Direksiyonumuz çok şekil. Tabii direksiyonu kendimiz yaptık. Şimdi onu bir anlat bakalım abiciğim.
Normal abi standart direksiyon vardı bunda. Biz M direksiyonu aldık. Onun üzerine de ekstra kaplama yaptırdık. Bu derilerini bunları sipariş edip. Onun haricinde burada yaptırdığım arkadaşlar ekranı değiştirdim. Burada mili olarak yazıyordu.
Şimdi kilometre.
Şu anda kilometreye döndü. Bir de işte buna <laughs> kırk euro mu elli euro mu ne bir şey almıştık. Bunu da kırmızı yaptırdım. Genel olarak böyle hani e, yine koltuk ısıtmamız var arkadaşlar. Yine klima kontrol panelleri burada, C D çaları burada. Yani bu aracı şeyi olarak detaylı bir...
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Heh.
Hani oynanmış araba gelince hep aklıma şey geliyor. Neydi, Adana merkez patlıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Apache mod aktif.
Aynen. Ya satmamın aslında bir nedeninden biri de arkadaşlar e, biraz Apache modunda duruyor. Tabii hani zevk meselesi ama aynen.
Gördün mü? Cama kuş çarptı.
<laughs> Bildiğin kuş çarptı, kamerada görürler. Biraz da aile arabasına dönmek istiyorum. Bu yine iki bin altı, iki bin on yedi, şey, iki bin on yedi, iki bin on sekiz şeylerden, beşliklerden düşünüyorum arkadaşlar.
Şimdi abicim biz plakayı takalım.
Bakalım hayırlısı.
Galeriye doğru yol alalım. Ama bu arabayla son hız deneyemeyiz sevgili dostlar. Çünkü araba uzun süredir yatıyordu.
Hem yattı hem yağ süre, aynen yağsı değişecek.
Evet.
Bakımı yapılması lazım. Çünkü verir vermez patlamasın arkadaşlar. Bu araçların Almanya'da kanun var. Normal sattığınız vakit galeri haricinde iki hafta garanti veriyor.
Araba gidiyor şimdi. Gitmeden şu sesi de bir dinletelim dedik. Ufaktan bir gaz versene hemen. O nasıl bir ses lan öyle? Bir daha. Ya evlerin arasında da veremiyoruz ki. Bir daha ver. Ya da çık. Çık sen yola. Önden de mübarek traktör gibi çalışıyor böyle boştayken. Altta muhtemelen artık egzoz mu vibrasyon yapıyor, ne yapıyorsa. Geç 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 geç. Geç. Dümdüz git, dümdüz, dümdüz. Git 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 git. Tamam, burası kurtardı. Hop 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 hop. İyi, iyi yırttın ha. Şurada az bir bastıracağım da yasak arkadaş. Yanlış tarafa döndün. Şöyle bir git gelsene.
Tamam.
Pe
Görüşürüz abi zaten galerinin orada. Ben de buradan durayım, basayım seni.
Şu öndeki sesi kesmemiz lazım. Öndeki cuf cuf sesi çok güzeldi lan. Dur bir önden basayım bak, ver bir. Tamam git. Git.
Evet arkadaşlar, direkt abimle yan yana başlayalım.
Kalalım lambalarda.
<laughs> Hadi abi görüşürüz orada.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, <laughs> tabii bir gazı verdik o arada. Ee, araç hakkında abim ya. <laughs> Abi biz araç tanıtımını yine unutacağız bu gidişle.
Ama yarışırsak iyi olur ha.
Değil mi?
Burada basma da var. Bak bak.
İşte basık arabanın en büyük kötülükleri arkadaşlar biraz dikkat istiyor. Çukurlarda falan. Şimdi anlatmaya başlayayım. Muhabbete girelim artık. Arkadaşlar üçlük nasıl bir araba diye sorarsanız, yani arabayla böyle hız yapmayı sevenler, oynayanlar, arkasını kaydırmak, yani drift değil de tam biraz daha böyle action yaşamak isteyenler için üçlük bildiğiniz birebir bir araba. E, konfor olarak orijinal halini arkadaşlar, kendi aracımın binmedim ama başka bir abimizin var üç otuz. Ona bindim, aynı kasa. Yani beşlikle arasında böyle uçurum kadar fark yok ama emin olun orijinali basılmamışı bilene gayet konforlu, yol tutuşu iyi. Ee, onun haricinde mesela çukurları sönümlemesi falan çok güzeldi. O zaman da hani aklımda kalanlar bunlar. Ama bu araç için konuşmak gerekirse tabii ben buna yine kaliteli K N marka coilover'lar aldım. Süspansiyonlar arkadaşlar kaliteli. Şu haliyle bile ne güzel. Tam genç işi arabası yani normalde aslında satmayı da düşünmüyordum da işte fikirleri falan değiştik. Öyle nasip oldu. Kullanışı zevkli bir araba. E, yakıt olarak da şöyle diyeyim. Şehir içi işte az önceki gibi böyle gaza gelip giderseniz arkadaşlar on bir on iki litreleri görüyorsunuz. Bastığınızda tabii bu daha fazla otobanda çıkıyor. Ama gerçekten insancıl modunda kullanırsanız mesela eşim bu aracı yedi buçuk sekiz litrelerde kullanabiliyor. Genelde biz tabii bastığımız için yakıyor ama dediğim gibi bu motor esnek, yani bu aracı az da yaktırabilirsiniz, çok da yaktırabilirsiniz ve motor gayet performanslı arkadaşlar. Motorun hani böyle çekişinden, torgundan vesaire hiçbir türlü kuşkunuz olmasın. Zaten yüz yirmilik yol ilerisi bir yine denerim. E, direksiyon hissiyatı yani şu kazalı normalde tabii yapıldı çoğu aksama ama direksiyon arkadaşlar net görebiliyor musunuz bilmiyorum, kamerada titreşim modu kapalı şu anda ama yani normalde bence çok rahat alınacak bir araba. Almak isteyenlere de normalde tavsiye edebilirim. Ama bu motor Türkiye'de var mı yok mu tabii bilmiyorum. Siz motoru saymazsanız en azından konfor, sürüş yönündeki düşüncelerim bunlar. Koltukları ince olmasına rağmen arkadaşlar gerçekten konforlu. Tek sorun bu benim için deri. Deri koltuklar arkadaşlar insanı gerçekten çok terletiyor. Ondan biraz ben muzdaribim. Şöyle bu yol geçecek mi geçmeyecek mi? Şöyle bir duralım arkadaşlar, yavaşlayalım.
İşte böyle araçlar olunca da insan ister istemez, yani arabanız isterse yüz elli beygir olsun, isterse iki yüz beygir olsun, egzozunuz, hava filtreniz basıksa jant vesaire arkadaşlar, insan ister istemez gaza geliyor. Yani bu bir gösteriş amaçlı, hava atma amaçlı değil ama öyle içinde bir şeyler kıpır kıpır oynuyor. Gördüğünüz gibi gaza geliyoruz devamlı. O yüzden yakıt yetiştiremiyoruz. Onun haricinde söylemek istediğim bir konu daha. Gel Kadir abi gel. <laughs> Bu araç tanıtımını geçti, biraz daha eğlence videosuna döndü ama dönsün, ne diyelim.
Sürmeyi öğren.
Tamam inşallah.
Bas bas gaza, bas bas. Böyle mi öğrettim ben sana?
Otobanda görüşürüz. Arkadaşlar bu, bu videoyu vlog niyetine sayın. Artık bu biraz daha tanıtımdan çıktı. Biraz daha zevkli, yani zevk adına, hatta şuralardan bir sıyrılabilsem. Benim aldığım zevki size de aldıracağım da arkadaşlar. Yol müsait değil. Şöyle buradan otobana çıkışımız var. Çip olayına değineyim arkadaşlar. Almanya'da böyle araçların yani çip yüzde sekseni yüzde doksanı çipli, yani çip tuning yapılmış. Bu araca ben bir şey ellettirmedim. Ee, geldiğinde de zaten elli olacağını zannetmiyorum. Yani böyle genelde biraz daha modifiye yapılan arabalara çip atıyorlar buradakiler. Tabii attırmış da olabilir Amerika'da. Tabii onu bilemiyorum ama gidişi midişi çok çok tatmin edici. Bir daha üçlük alır mıyım? O konuyu kendi kendime değineyim. Üçlük arkadaşlar bir daha, yani şu anda bir beşliğe geçme hevesim var. Daha önce zaten bir beş otuzum olmuştu F on yine. Şimdi G otuz kasa, yeni kasalarını arkadaşlar geçmek istiyorum. Bakalım bir daha dönersem de büyük ihtimal üç kırk, bu üç yüz yirmi altı beygirlikler. Büyük ihtimal onlara dönerim. Onun haricinde bir daha üç yirmi sekiz almam. Zaten aldığım araba kullandım artık, zevkini aldım. Biraz daha güçlü bir şey olabilir.
Kulakçıkta, kulakçık viteslerimiz arkadaşlar çalışmıyor. Çünkü orijinalinde yoktu. Buraya da tesisat çektiremedim. Görüntü niyetine zaten yaptırdım. Yani bu araç bana on altı bin üç yüz elli euroya geldi aşağı yukarı. Normal kazasızını vesaire ekstradan on bin euro civarında artık sekiz dokuz neyse vermeye gerek duymadım. Şöyle çıkışımızı yapalım. Şu hava filtresi sesi beni benden alıyor ya. Arında Stage ikide çok rahat yapabilirsiniz. <laughs> Adam da şaşırdı GoPro'yu <laughs> kafamızda görünce. Normalde soldan da dönebiliyorduk ama arkadaşlar şimdilik bu kadar diyelim. Kusura bakmayın, biraz sessiz bir video oldu. Bu böyle zaten inceleme tadında değildi, biraz daha vlog gibiydi. Kalın sağlıcakla.